Merhaba herkese, matematik denince aklınıza ne geliyor? Belki de sıkıcı formüller, zorlu problemler. Ama durun. Bugün bambaşka bir yolculuğa çıkıyoruz. Martin Gardner'ın izinde matematiğin o şaşırtıcı ve eğlenceli yüzünü keşfedeceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. İşte bakın Newsweek ne demiş? Gardner'ın yazılarında sayılar sonsuzluğa doğru ilerleyen gri alaylarından kopup kişilik kazanır. Ne kadar güzel bir ifade, değil mi? Yani sayılar canlanıyor, karakter kazanıyor. Bu bizim de bu anlatıdaki pusulamız olacak. Okulda gördüğünüz o sıkıcı matematik değil bu. Çok daha fazlası. Peki ya matematik dediğimiz şey sadece o korkutucu hesaplamalardan, o karmaşık formüllerden ibaret değilse, hiç böyle düşündünüz mü? Ya aslında hayatın her yerinde, en beklenmedik köşelerde karşımıza çıkan bir oyunsa? İşte şimdi tam da bunu yapmak için bir nadireler kabinesi açıyoruz. Hani o eski zamanlarda tuhaf, harika ve merak uyandıran şeylerin toplandığı dolaplar vardır ya, bizimkinde de matematiğin gizli kalmış güzellikleri, oyunları, harikaları var. Hadi kapağını aralayalım. Evet, kabinemize girdik. İlk sergimiz A sergisi, Doğanın Helisel Kodu. Gözümüzü doğaya çeviriyoruz ve orada saklı olan inanılmaz bir matematiksel deseni, bir kodu çözmeye çalışacağız. Peki helis nedir? Aslında hepimizin bildiği bir şekil. Şöyle bir tirbuşon ya da sarmal bir merdiven getirin gözünüzün önüne. İşte o kıvrılarak yükselen üç boyutlu eğriye helis diyoruz. Hem dönüyor hem de ilerliyor. Çok basit ama bir o kadar da temel bir yapı. Ve işin inanılmaz kısmı burada başlıyor. Bu basit şekil hayatın ta kendisinin kodu. Bakın nerelerde var? Bizi biz yapan D N A'nın o meşhur çift sarmalı, dev protein moleküllerinin sağa doğru kıvrılışı, koçların, koyunların o simetrik boynuzları, hatta erkek deniz gergedanının tek ve sola dönen o ilginç dişi bile bir helis. Daha da ilginci, şeytan tirbuşunu denen fosiller. Bunlar ne biliyor musunuz? Antik kunduzların yuvaları, yani en küçükten en büyüğe yaşam bu şekli kullanıyor. Hatta bu yön seçimi o kadar belirgin ki bitkiler hakkında yazılmış bir şarkıya bile konu olmuş. Biz sağa sarılırız, onlar sola. Bu şarkı zıt yönlerde büyüyen hanımeli ve tarla sarmaşığından bahsediyor. Düşünsenize, doğanın bile bir tercihi var. Sağa mı dönecek, sola mı? Matematik her yerde. Doğanın muhteşem desenlerinden şimdi de insan zihninin yarattığı desenlere geçelim. Kabinemizin ikinci bölümü, bulmacaların mantığı. Bakalım oyunların ve bulmacaların arkasında ne tür bir matematik saklı? Bakın, bir yanda antik İskandinavya'dan kalma satranç benzeri bir strateji oyunu olan tablut, diğer yandaysa hepimizin bildiği modern kaydırmalı blok bulmacaları.
Biri binlerce yıllık, diğeri modern. Ama özünde ne var biliyor musunuz? Aynı şey. Mantık. Permütasyon teorisi. Yani oyunlar değişse de o matematiksel düşünce yapısı binlerce yıldır bizimle. Hatta bu bulmacalar zaman zaman tam bir çılgınlığa dönüşebiliyor. bin sekiz yüz seksenlerde on dört on beş bulmacası diye bir şey çıkıyor ve ortalık yıkılıyor. O kadar ki dönemin ünlü bir editörünü gece yarısı bir tabakta turta dilimlerini kaydırırken bulmuşlar. Resmen insanları esir almış bir bulmaca.
Peki bu basit bulmacayı bu kadar çekici yapan ne? İşte bu sayı. bir trilyon otuz yedi milyar devam ediyor. Bu, o küçük karedeki ulaşılabilir dizilişlerin sayısı. Ve daha da ilginci, bu sayı teorik olarak mümkün olan tüm olasılıkların tam olarak yarısı. Yani o basit karenin içinde devasa bir matematiksel evren var.
Şimdi sıra sizde. Size bir mantık bulmacası. Diyelim ki on iki tane madeni paranız var. Biri sahte. Ama sahte olanın daha mı ağır yoksa daha mı hafif olduğunu bilmiyorsunuz. Elinizde bir de eşit kollu terazi var. Sadece ve sadece üç kez tartma hakkınızla sahte parayı nasıl bulursunuz? Hadi bakalım, biraz kafa yorun.
İşte çözümün sırrı bu şemada gizli. Olay her tartımda üç olası sonuçtan birini elde etmemiz. Terazi ya sola yatar, ya sağa yatar ya da dengede kalır. Bu aslında üç tabanlı bir sistem. Her tartım olasılıkları üçe bölerek eliyor ve sizi adım adım doğru paraya, yani sahte paraya götürüyor. Ne kadar zarif bir mantık, değil mi?
Ve geldik kabinemizin en sürprizli köşesine. Sergi C. Kelimeler matematiğe dönüştüğünde. Ne alaka diyebilirsiniz ama inanın kelime oyunlarının temelinde de saf matematik yatıyor. Şöyle düşünün. Kelimeler de tıpkı sayılar gibi birer sembol ve biz bu sembolleri belli kurallara göre bir araya getirerek anlam yaratıyoruz. İşte bu yüzden pek çok matematikçi aynı zamanda kelime oyunlarına, dil oyunlarına da tutkundur. Çünkü temel prensip aynı: kombinasyon ve düzen.
Bakın, dilin kombinatoriği nasıl işliyor. Mesela cinaslar, bir sembolün, yani bir kelimenin birden çok anlamını kullanma sanatı. Anagramlar, bir kelimedeki harflerin yerlerini değiştirip yeni kelimeler türetmek. Bu tam bir permütasyon. Ve palindromlar, baştan ve sondan okunuşu aynı olan, yani mükemmel simetriye sahip diziler oluşturmak.
Anagrama bakın, ne kadar zekice bir örnek var. Amerika'nın eski başkanlarından Franklin Delano Roosevelt'in ismindeki harfleri alıyorsunuz ve tamamen farklı bir anlamı olan politik bir mesaja dönüştürüyorsunuz. Vote for Lyndon or All Sink, yani herkes batmadan Lyndon'a oy verin. Aynı harfler, bambaşka bir dünya. İşte bu kelimelerin matematiği.
Palindroma da bir bakalım. Yani baştan da sondan da aynı okunan cümle. Mesela İngilizce'deki şu cümle: Norma is as selfless as I am, Ron. Mükemmel bir simetri, değil mi? Harflerin adeta bir ayna yansıması gibi dizilmesi. İşte bu da kelimelerle yaratılan bir matematiksel güzellik.
Evet, kabinemizdeki turumuzun sonuna yaklaşıyoruz. Şimdi tüm bu gördüklerimizi bir araya getirelim. Sonuç, görmenin yeni bir yolu. Yani bugün anlamamız gereken en önemli şey şu. Matematik sadece bir ders kitabındaki sıkıcı bir konu değil. Hayır, o aslında bir düşünme biçimi. Dünyaya bakmanın farklı bir yolu. Bu öyle bir mercek ki, onunla baktığınızda gizli desenleri görmeye başlıyorsunuz. Nerede mi? Doğanın o muhteşem spirallerinde, oynadığımız oyunların içindeki o derin mantıkta, hatta ve hatta konuştuğumuz, yazdığımız kelimelerin ta kendisinde. Ve tüm bu keşfin amacı ne? İşte bu. Entelektüel uyarılma ve özgür oyunun keyfi. Yani bu bir angarya değil, zihinsel bir oyun, bir keyif. Matematikle oynamanın getirdiği o saf zevk. Peki, artık nasıl bakmanız gerektiğini biliyorsunuz. Gözünüze o matematik merceğini taktınız, şimdi size soruyorum. Bir sonraki keşfedeceğiniz gizli desen ne olacak? Etrafınıza bir bakın, eminim sizi bekliyorlar.